Yurt dışı cihazlarında eSIM yapan kişilerin eSIM'lerini silmesi lazım. Telefon ayarlarını sıfırlayın. Aksi takdirde yılbaşında eSIM ve fiziksel SIM yuvanız beraber aktifleşir ve yılbaşında size sekiz ay süre tanınmaz. Şu yazıyı ve bunun benzerini Instagram'da bana soran son iki üç gündür yüze yakın arkadaş var. Kimisinde bu şekilde eSIM'i silin yazıyor, kimisinde ağ ayarlarını sıfırlayın diyor. Bazı videolarda ise ağ ayarlarının yanında sıfırlama seçeneğinde tüm eSIM'leri silin yapın deniyor. Bu işin mantığını bilmeyen bazı kişiler bu şekilde kuyuya bir taş atıyor ve çıkar çıkarabilirsen o taşı. Arkadaşlar böyle bir durum yok. Ağ ayarları sıfırlamanıza gerek yok. eSIM'leri silmenize gerek yok ki bunu yazan zaten en basit kuralı bilmiyor. Fiziksel SIM'e geçtiğinizde eSIM tamamen iptal oluyor. Yani kullanılamaz hale geliyor. Veya eSIM'e geçtiğinizde fiziksel SIM kartınız çöp oluyor. Yani o fiziksel SIM kartı bir daha kullanamıyorsunuz. O eSIM'in orada durması sizin yüz yirmi artı yüz yirmi gün kullanmanıza engel değil. Bu ayrı bir konu ama ağ ayarlarını sıfırlamak, eSIM'leri silmek gibi bir durum söz konusu değil. Hatta iki gün önce bir arkadaş yazdı. Hemen onu bulayım. iPhone on beş Pro yaklaşık yirmi gün daha kullanım sürem var. Yılbaşından sonra herhangi bir şey yapmam gerekiyor mu? Ben ona demişim ki kesintisiz devam edebilirsin. Nisan sonuna kadar hiçbir şey yapmana gerek yok. Aynen bu şekilde yazmışım. Yaklaşık iki saat sonra bana bir video göndermiş. Videoda arkadaş şöyle söylüyor. Yılbaşına girmeden önce ağ ayarlarını sıfırlayın, eSIM'leri silin. Yoksa telefonunuz açılmaz veya sekiz aylık kullanım süresi tanımlanmaz gibi gibi bir şeyler anlatıyor. Bu arkadaş da bu videoyu izleyip sim kartını çıkartıp ağ ayarlarını sıfırlamış. Daha sonra bana attığı mesaj videodan sonra bu videoda söylenenleri yaptım. Şebekem gitti. Yanlış bir şey mi yaptım anlamadım. Şimdi ben arkadaşa demişim ki herhangi bir şey yapmana gerek yok. Aynı şekilde devam et. Bana güvenmemiş. Gitmiş o videodaki yöntemi yapmış. Olan şeyi söyleyeyim. Arkadaş I M E ikiye zaten geçmiş yıl içerisinde, iki bin yirmi dört içerisinde. Fiziksel sim kartı çıkartıp ağ ayarlarını sıfırlayınca ve fiziksel sim kartı tekrar takınca telefon I M E bire geçmiş. I M E bir de zaten öncesinde kapandığı için yüz yirmi gün kullanımdan dolayı şebeke çekmemeye başlamış. Bu arkadaş ya yılbaşından sonra bir hafta bekleyecek ya da daha önce anlattığım gibi geçici bir eSIM tanımlayıp tekrar I M E ikiye geçmeye çalışacak. Bu arkadaşa daha önce paylaştığım I M E birden I M E ikiye geçiş videosunu paylaştım. İster yapar, isterse yılbaşını bekler. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle durumu anlatayım. Kayıtsız kullanımda ağ ayarlarını sıfırlamanın amacı bu değil. Yani bu sosyal medyada paylaşılan bu yazılar veya videolarda anlatıldığı gibi değil. Ağ ayarlarını sıfırlamanın amacı bambaşka. I M E ikide ise telefon, sim kartınızı çıkarttığınızda ağ ayarlarını sıfırladığınızda tekrar takarsanız I M E bire geçer. Ama kayıtsız kullanım hakları dolan bir telefonda ağ ayarlarını sıfırlamanın herhangi bir anlamı yok ki kayıtsız kullanım süreniz herhangi bir şekilde bitmediyse, yani yılbaşını atlayabiliyorsanız ağ ayarlarını sıfırlamanın size zararı bile var. Ekstra olarak şunu söyleyeceğim. O arkadaşın attığı videoda eSIM'leri sil seçeneğini de söylüyor. Yani arkadaş şunu bilmiyor. Sadece eSIM modeli olan telefonlar da var. Bu telefon modelini, yani sadece eSIM modelini kullananlar eSIM sil dediğinde bütün şebeke gidecek. Yani kendi hattı olan eSIM'i de silmiş olacak ve tekrar Q R kodla hattını tanımlaması lazım. Hatta Q R kod yoksa gidip bayiden tekrar eSIM alması lazım. Bu arkadaşlar bunun bir sorumluluk olduğunu, insanları yanlış yönlendiklerini maalesef bilmiyorlar. Ben size burada kısaca ne yapmanız gerektiğini anlatayım. Telefonunuz kayıtsızsa ve hala açıksa, yani yıl sonuna kadar kullanım hakkınız varsa yeni yıla hiçbir şey yapmadan devam edeceksiniz arkadaşlar. Sizde herhangi bir şebeke kesintisi olmayacak. Yeni yıla geçtiğinizde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. I M E ikideyseniz I M E ikide kalacaksınız. I M E birdeyseniz I M E birde kalacaksınız. Süreniz otomatik olarak sıfırdan başlayacak. Yani yüz yirmi gün. Bunun mesajının gelmesi ise bir haftayı bulacak. Çünkü I M E I'lerin sıfırlanması toplu bir şekilde yapılan bir işlem. Kontrol etmeniz gereken bir şey var. Telefonun ayarlar kısmına girdiğinizde hücresele girin ve bakın burada şimdi Vodafone T R benim hattım. Sadece Vodafone hattı görünüyor. Başka bir herhangi bir numara veya tanımlı bir eSIM yok. Bu şekilde devam edeceksiniz. Burada herhangi bir problem yok. İkinci bir kontrol olarak da garanti olması adına genel hakkında kısmına girdiğinizde en alt kısma gidin. Bakın fiziksel sim Vodafone T R'de tanımlı I M E I'de ve I M E iki boşta kullanılabilir sim olarak görünüyor. Sizde bu I M E iki kullanımda kullanılabilir sim olarak da sadece I M E I numarası görünebilir. Yani burada kullanılabilir sim olarak görünen bir I M E I numaranız varsa o boşta demektir ve herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Nisan sonuna kadar bu şekilde kullanacaksınız. Nisan sonunda şebekeniz gittiğinde I M E ikiye veya neye kullanıyorsanız ona geçeceksiniz. Nisan sonunda beni takip ederseniz tüm modellerde ne işlem yapmanız gerektiğini tek tek anlatıyorum arkadaşlar. Şu an telefonunuz kapalı değilse sadece bunu kontrol edip yılbaşına hiç kesintisiz devam edin. Gelelim telefonu kapalı olan kişilere. Telefonunuz kapandı. Son dört ayı farklı bir telefonla veya farklı yollarla devam ettiniz. E şimdi yılbaşından sonra şebekeler geldiğinde tekrar aynı telefonu kullanacaksınız. Sizin telefonunuzda da ağ ayarlarını sıfırlama veya eSIM'i silme gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Zaten ağ ayarlarını sıfırlamak telefonda tanımlı olan eSIM'i veya sim kartı silmez. Kapalı olan bir telefonda hiç sim kart takılmadığını düşünüyorum. Hemen bir sim kartı çıkartayım şundan. Sim kartı çıkarttım. Ayarlar bölümünde hücresele girdiğimde hücreseli ayarlayın diye bomboş bir sayfa çıkıyor. Yani bu ne demek? Herhangi bir şekilde ne eSIM tanımlı ne de fiziksel sim kart takılı. Ve burada ayarlar genele girdiğimde ve hakkında kısmına girip en alta indiğimde kullanılabilir simlerde iki tane I M E I numarası görünüyor. Buradan da görüyoruz ki telefona herhangi bir şekilde eSIM tanımlı değil. Eğer tanımlı olursa bu I M E I'lerden biri dolu olurdu burada. Yani burada da herhangi bir problem yok. Şebekeler gelmeye başladığında tek yapmanız gereken sim kartınızı telefonunuza takmak arkadaşlar. Hemen geri gelip hakkında kısmına geri geliyorum. Şu an I M E bire tekrar tanımlandı. Burada şöyle bir durum var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. iki bin yirmi dört yılının sonunda I M E ikiyi kullandıysanız fiziksel sim kartınızı taktığınızda telefon I M E iki numarasını seçebilir. I M E iki numarasını da dört ay boyunca kullanacaksınız. Daha sonra I M E'ye geçeceksiniz ki bu daha basit bir işlem. İşte dört ay sonunda, yani Nisan'ın sonunda Mayıs ayında ağ ayarlarını sıfırlayarak başka hiçbir işlem yapmadan I M E bir numarasına geçebilirsiniz. Bu konuda çok fazla detay var ve işin mantığı biraz karışık. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa veya şu anki durumunuzda ne yapmanız gerektiğini merak ediyorsanız yorumlar bölümünü kullanıp sorun. Bu yıl başından itibaren son bir haftada elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. iki bin yirmi beş yılında telefonunuzu kullanım durumuna göre nasıl yüz yirmi artı yüz yirmi gün kullanabilirsiniz? Bunun detaylı videolarını yıl boyunca sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Güvenle izleyebilirsiniz. Güvenle sorularınızı sorabilirsiniz. Bunun için takip etmeyi ve videolarıma destek olmayı unutmayın. Yeni yılda sağlık, mutluluk, esenlik diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.